Denetimli erişim açın. Parola ayarları. Denetimli erişim parolasını ayarla. Unutmayacağınız bir parola seçin. Face ID isteğe bağlı etkinleştirebilirsiniz. Ben etkinleştireceğim. Diyelim ki arkadaşınız sizden ChatGPT'yi kullanmak istiyor ama siz başka bir uygulamaya girmesinden korkuyorsunuz. Güç tuşuna 3 defa basın. Denetimli erişim başladı. Ben daha önceden bu yerleri seçtiğim için buraları bu şekilde yaptı. Buraları artık dokunmatik çalışmıyor. Diyelim ki siz arkadaşınızın dokunmatiği de kullanmasını istemiyorsunuz. Güç tuşuna 3 defa basın. Evet. Seçtiğiniz yerleri artık arkadaşınız kullanamaz. Ama siz komple kapatmak istiyorsunuz. Dokunmatiği seçerseniz buradan tamamen kapanır. Yazılım klavyeyi seçerseniz klavye kapanır. Hareketi seçerseniz uygulama içinde hareket edemez. Eğer